Sümeyye, <laughs> oyuna hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar böyle bir oyun var. Hepsini aynı hayvan yap- yapma oyunu. Hepsini aynı hayvan yapacaksın. Hadi başla bakalım.
Bundan başlıyorum.
Evet.
Aa, hayır bu değil ya.
İstediğin hayvanı denk getir ilk önce.
Bu.
Tamam, horoz.
Hayır o değil. Bu.
Tavşan. Şimdi onu da tavşan yapacaksın.
Buldum.
İki tavşan, üç tavşan ve son olarak dört tavşan.
Dört. Beş.
Aşağıya istediğin gibi yapabilirsin. İlla tavşan şart değil.
Hayır bu ses. Bu ne?
Mesela onda horoz yap ya da inek yap.
Bunda horoz.
Aa bak bura olmadı. <laughs> Bura olmadı bak, bir tanesi eksik kaldı.
Dur.
Alt taraflarda hep horoz oldu. Üst taraflarda inek.
Bakın arkadaşlar.
En üst taraflar tavşan. Sümeyye harika yaptı. Aferin sana.
Hoppa.
Çok eğlenceli bir oyunmuş değil mi?
Arkadaşlar gelin bir dakika.